Tospik ve Zamanın Değeri. Bir varmış, bir yokmuş. Sabır ormanında yaşayan sevimli bir kaplumbağa varmış. Adı Tospik'miş. Tospik çok meraklıymış ama biraz da ertelemeciymiş. Her sabah kendine bir görev koyar. Ama sonra çiçeklerle konuşur, bulutlara dalar. Bir şekilde o görev hep yarına kalırmış. Bir gün Bilge Baykuş ormanda bir duyuru yapmış. Bir hafta sonra ormanın büyük bilgi yarışması yapılacak. Kazanan Düşler kitabını okuyacak. Tospik çok sevinmiş. Bu yarışma tam bana göre. Ama yarın başlarım çalışmaya demiş. Ertesi gün olmuş. Bugün hava çok güzel. Biraz yürüyüş yapayım. Nasıl olsa daha 6 gün var demiş. Ertesi gün minikle biraz uçurtma uçurayım, çalışmaya sonra başlarım demiş. Günler geçmiş. Yarışmadan bir gün önce Tospik paniklemiş. Ne öğrendim ki? Hiçbir şeye başlamadım. Üzgün bir şekilde Bilge Baykuş'un evine gitmiş. Baykuş ona nazikçe gülümsemiş. Zaman altın bir armağandır Tospik. Onu planlamazsan uçup gider. Yarışma günü gelmiş. Diğer hayvanlar hazırlıklıymış. Tospik ise sadece iki cevabı doğru bilmiş. Ama yılmamış. Yarışma sonunda Tospik ayağa kalkıp şöyle demiş: Ben kazanan değilim ama bir ders öğrendim. Bir işi yarına bırakmak bazen çok şeyi kaybetmek demektir. O günden sonra Tospik günlük planlar yapmaya başlamış. Ertelemek yerine küçük adımlarla çalışmış. Aylar sonra ikinci yarışma düzenlenmiş. Bu kez Tospik soruların çoğunu doğru yanıtlamış ve Düşler kitabı onun olmuş. Kitabı alırken şöyle demiş: En büyük kazanç zamanımı öğrenmek oldu.